Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve teyzemle beraber kum boyama yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Eteğini kırmızı rengi boyamak istiyorum kızımızın. Hemen söküp başlayalım. Söktük arkadaşlar ve kırmızıya boyayacağız. Şu şekilde. Teyze sen de yapabilirsin. Al. Sen de yap. Arkadaşlar biz bunu yedirelim. Evet arkadaşlar, eteğimizi kırmızıya boyadık. Aslında kamerada pembe gözüküyor ama kırmızı aslında. Devam ediyoruz. Hmm. Yeşille şuralarını, yani tokasını boyayalım. Şurada. Evet arkadaşlar. Şöyle elimize alıp hafif hafif yayalım. Evet arkadaşlar, tokasını yeşile boyadık. Şimdi ayakkabılarını siyah boyayacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ayakkabısını siyah boyadık. Ve şimdi de saçlarını siyah boyayacağız. Evet arkadaşlar, saçlarını siyah boyadık bebeğimizin. Şimdi de üstünü mora boyayacağız. Evet arkadaşlar, üstünü de mora boyadık. Şimdi çantanın kulpunu mora boyayacağız.
Arkadaşlar şimdi çantasını yeşile boyayacağız. Arkadaşlar tokasıyla uyumlu olsun diye çantayı yeşile boyadık. Şimdi de gözlerini maviye boyayacağız. Şimdi kalpleri ve yıldızları gök, yani istediğimiz renge boyayacağız. Arkadaşlar şimdi tenini boyayacağız. Arkadaşlar resmimiz bitti. Bakın çok güzel olmadı mı sence? Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.